Kaderin kalemi dilinde, tesiri ise sesindedir demiştik. Peki gerçekten ifadelerimiz, sözlerimiz, kelimelerimiz bu kadar güçlü mü? Hayatı, kaderi, yaşadıklarımızı oluşturabilecek kadar gücü var mı? Eğer böyle bir güç varsa bunun nasıl bir matematiği olabilir? Ve böyle bir güç eğer sana verildiyse sen ne kadar yüce, ne kadar kıymetli bir varlıksın. Ve şimdi bu gücü doğru yerde, doğru şekilde kullanabilmenin bir yolu var mı dersen, evet. Şimdi kelam bilginliğiyle sana bu yol açılıyor. Sözlerini ve kelimelerini hayatını iyileştirmede, farkındalık ve idrak ile tekamül basamaklarını doğru bir şekilde ileriye daha gelişerek çıkabilmek üzere bu kapıdan geçebilirsin. Her birimiz kelam bilginliğiyle, kelamın gücüyle, ol dediğimiz şeyin farkındalığıyla hayatımıza neler çağırdığımızın, nelerle buluşmak için nasıl bir sözü, nasıl bir frekansı yaydığımızı anlamak ve aktarmak için bu çalışmada buluşalım. Sevgilerimle.